Canlarım selam. Zero Matematik kampımızın otuz yedinci adımına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sayı çözümleme, yani basamak kavramı, sayı basamaklarında geldik Zero testlere. Şimdi Zero test biri siz yaptınız. Yapamadığınız ya da tamamını bile izleyebilirsiniz ama özellikle yapamadığınız soruları şimdi beraber konuşacağız. Tabii ben hepsini çözeceğim. Siz yapamadıklarınıza bakacaksınız. Hemen Zero Matematik Kampı video ders kitabımızı açalım. Sayfa yetmiş yediyi açıyoruz arkadaşlar. Sayfa yetmiş yedi ve pardon sayfa yetmiş altıyı açıyoruz. yetmiş altı, yetmiş yedi, on dört soruyu bu derste, bu adımda, bir sonraki adımda yani otuz sekizinci adımda da e, Zero Test iki yani yetmiş sekiz ve yetmiş dokuzu konuşacağız. Hiç vakit kaybetmiyorum ve dersimize başlıyorum. Şimdi canlarım. Oh, evet. Birinci soruyla başlıyorum. Şöyle tık bir yakınlaşayım. Hop çekeyim buraya. Şimdi ne diyor bize? K L ve L K iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere. Tamam. K L artı L K yüz elli dört ise K artı L toplamı kaçtır? Bunlarda ne yapıyorduk? Tahmin etmiyorduk. Sayı çözümleme yapıyorduk. K L demek ne demek? on tane K artı bir tane L artı. L K ne demek? on tane L artı bir tane K eşittir yüz elli dörtmüş. Şimdi on K burada, bir K daha on bir K yaptı, artı bir L burada, on L de burada, on bir L yaptı. Eşittir yüz elli dört. on bir parantezinde K artı L eşittir yüz elli dört. Sonra buradaki on bir ile yüz elli dördü sadeleştireceğiz. on bir yüz elli dört ile sadeleşirse arkadaşlar hemen yüz elli dördü on bire bölelim. Sanırım on dört kere var. bir kere on bir on bir, kırk dörtte on bir dört kere var. kırk dört, kalanımız sıfır, yani on dörtmüş. Bunlar sadeleşince K artı L eşittir on dört çıkıyor. Bize K artı L'yi sormuş, cevabımız C. Ha, hocam K ve L ayrı ayrı kaç bilmiyorum. Mesela bunu altı ile sekiz de sağlar arkadaşlar. Mesela bunu dokuz ile beş de sağlar. Yani doksan beş artı elli dokuz da yüz elli dördü verir. altmış sekiz artı seksen altı da yüz elli dördü verir. Ya da işte sadece bunlar da değil tabii ki. Mesela sekize altı da verir. Mesela yediye yedi de verir. Bunların hepsi olur. Bize zaten K ve L ayrı ayrı kaçtır diye sormuyor. Direkt K artı L'yi soruyor. Bulduk ve işaretledik. iki ile devam ediyorum. K, L, K ve L dört basamaklı sayılardır. K eksi L farkını soruyor. Arkadaşlar dört M N altıdan yani K'dan iki M N biri yani L'yi çıkartacağız. Bu bildiğimiz çıkarma işlemi, hiçbir farkı yok. altıdan biri çıkarttım beş. M eksi M sıfır, M eksi M sıfır, dört eksi iki iki. Ne çıktı? iki bin beş. Hiçbir numara yok bunda. Direkt bu yani, hiçbir şey yok. Tamam mı?
K L M ve M K L üç basamaklı iki doğal sayı olmak üzere K artı M artı L toplamı kaçtır? Şimdi K L M ve M K L üç basamaklı iki doğal sayı. Şimdi bakın burada yüz K var. Burada on K var. E, tabi bunlar iki basamak üç basamak doğal sayısı, bu da öyle. Burada da arkadaşlar ne var? Ee, yüz tane şey on tane K'lardan bahsediyorum. Bir tane K var. yüz on bir. Yani yüz on bir K artı. L'lere bakalım. on, bir, yüz, yüz on bir. yüz on bir L artı bir M, yüz bir M, yüz on bir M. yüz on bir M eşittir iki bin iki yüz yirmi. yüz on bir parantezinde K artı L artı M toplamı kaça eşit? iki bin iki yüz yirmi. Sadeleştirirsek yüz on bir, iki yüz yirmi iki, iki katı bir sıfır var. yirmi, yani K artı L artı M toplamı kaça eşit arkadaşlar? yirmiye eşit. Bize zaten K artı M artı L toplamını sormuş. yirmi cevabımız A şıkkı olacak. dört ile devam ediyorum. üç basamaklı X, Y, Z sayısının birler ve yüzler basamağı iki artırılıp onlar basamağı dokuz azaltılıyor. Buna göre sayı ilk duruma göre nasıl değişir? Değer vererek yapabiliriz arkadaşlar. Birler ve yüzler basamağı iki arttırılıyor. Arttırmada problem yok. Ama dokuz azaltmada sorun olabilir. dokuz azaltılacak basamağı dokuzdan küçük bir şey seçemezsiniz. Çünkü sekizi dokuz azaltamazsınız. Demek ki zaten dokuz azaltılan onlar basamağı kesin dokuz. sekiz olsa sekizi dokuz azaltamazsınız. Dolayısıyla sayıyı onlar basamağı dokuz olacak şekilde seçiyorum. Mesela ne seçeyim arkadaşlar? En basitinden yüz doksan seçeyim. Şimdi bu yüz doksanı ne yapıyoruz? Birler ve yüzler basamağını iki arttırıyoruz. biri iki arttırdım. üç yaptı. dokuzu dokuz azalttım. sıfır yaptı. Yüzler basamağını iki arttırdım. Ee, onlar basamağını dokuz azalttım. Birler basamağını da iki arttırıyorum. sıfırda iki arttırdım. üç yüz iki yaptı. Yani sayının yeni formu üç yüz iki. Bir kere değişmez değil. Azalır değil. Kesinlikle artar. Ne kadar artar? E, üç yüz ikiden yüz doksanı çıkarttığımız zaman o kadar artar işte. iki, bir, e, bir. yüz on iki ne yapar? Artar arkadaşlar. Bir kere sayının ee, sayının yüzler basamağını arttırdığınız zaman sayı zaten her türlü artar. Yani yüzler basamağını arttırın. Arttırdıktan sonra onlar ve birler basamağına ne yaparsanız yapın sayı büyüyecek zaten. K L ve L K iki basamaklı doğal sayılarsa K L artı L K'nın en büyük değerini soruyor bize. Şimdi çözümleme yapıyorum yine. K L ne demek? on tane K artı L demek. Eksi L K da paranteze alalım karışmasın. on L artı K demek. Bu sonuç elli dörde eşitmiş. İçeri dağıtırsam bak on K'dan bir K çıktı dokuz K. L'den on L çıktı eksi dokuz L yaptı. Eşittir elli dört olur.
dokuz parantezine aldığımız zaman K eksi L eşittir elli dört ise her iki tarafı dokuza böldüğüm zaman K eksi L eşittir elli dört bölü dokuzdan ne gelecektir? altı gelecektir arkadaşlar. K eksi L kaç çıktı? altı. Şimdi K eksi L altı ise K L artı L K toplamının en büyük değerini soruyor. Bakın buraya bir daha yazayım şöyle. K eksi L altı ise zaten dokuz yazdım. altı dedim, dokuz yazdım. altı ise bu dokuza üç olur. sekize iki olur. yediye bir olur. altıya sıfır olmaz. Çünkü L K iki basamaklı olduğu için L sıfır olamaz. L de K'da, K L de L K'da iki basamaklı sayılar olduğu için K L'de L K'da, K'da L'de sıfırdan farklı olmak zorunda. Demek ki bakın ilk durumda K L doksan üç, L K otuz altı, seksen iki yirmi sekiz, yetmiş bir on yedi. K L artı L K. Topla bunları yüz yirmi dokuz yapar. Topla bunları yüzlü bir şey yapar. yüz onlu bir şey. Topla bunları, bu da doksanlı bir şey yapar. Bunlar zaten her türlü yüz yirmi dokuzdan küçük. Yok lan, ne yüz yirmi dokuzu? Pardon, özür dilerim. otuz altı ile doksan üçü topladığımız zaman arkadaşlar işte otuz altı olmaz ki burası. otuz dokuz olur, pardon. Bak K dokuz L üç ise yer değiştirmiş halleri otuz dokuz olur. yüz otuz iki olur bunların toplamı. Tamam, çok özür dilerim. Cevap yüz otuz iki. Arada böyle ufak işlem hataları oluyor arkadaşlar. Ne yapalım yani? O kadar kusur şeyde de olur değil mi? Kadı kızında da olur yani. Şimdi altı ile devam ediyorum. üç basamaklı M N R sayısının rakamları üçer azaltıldığında elde edilen yeni sayı M N R sayısından ne kadar küçük olur? Rakamlar üçer azaltılıyor. Arkadaşlar direkt şöyle yapın mesela. üçer azaltılacaksa üçten büyük olmalı. dört yüz kırk dört seçin. üçer azaldığında yüz on bir olur. Ne kadar azaldı? üç yüz otuz üç. Bitti. Bu kadar. Bu kadar pratiko. Tamam mı? yedi. K L iki basamaklı doğal sayı olmak üzere. K L A ise hmm, K L sekiz üç basamaklı sayısının A türünden eşiti. Çözüm ne abi? K L üç basamaklı sayısını yüz K artı on L artı sekiz diye yazabilirim. Burası on parantezinde on K artı L'dir artı sekiz. Arkadaşlar on K artı L nedir? K L değil midir? on tane K L iki basamaklı sayısının sekiz fazlası. E, K L'de A'ydı. O zaman on tane A artı sekiz çıktı cevabımız. Yani D şık. Güzel. sekiz. Hadi bakalım. A B iki basamaklı bir doğal sayıdır. A artı B on iki ise A çarpı B artı B çarpı A toplamı kaçtır? Bak A B iki basamaklı bir doğal sayıymış. Rakamları toplamı on ikiymiş. Şimdi rakamları toplamı on iki ise A artı B toplamı on iki ise arkadaşlar bakın bize A B artı B A'yı soruyor. Şimdi şöyle yapalım. A B'nin çözümlenmiş hali on A artı B.
B A'nın çözümlenmiş hali on B artı A. Bunları topladığınız zaman ne gelir? on bir tane A artı on bir tane B. E bu da on bir parantezinde A artı B. A artı B'yi de soru on iki vermiş. on iki çarpı on birden yüz otuz iki, yani E şıkkını işaretliyoruz. Çok tatlı, çok hoş. Geldim dokuzuncu soruya. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A B artı B A aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi A B artı B A'yı çözümleyince artık çok çözümledik bunu. on A artı B, bu da on B artı A. Toplayınca on bir A artı on bir B'den on bir tane A artı B geliyor. Yani arkadaşlar şunu söyleyebiliyoruz. Soruda bize verdiği toplam kesinlikle on birin katı. Şıklarda on birin katlarına bakacağız. Bu da, bu da, bu da. Bak bu on birin iki katı. Bu on birin dört katı. Bu on birin on iki katı. Bu on birin on yedi katı. Bu da on birin yirmi katı. Değil mi? iki, yirmi iki, on birin yirmi katı. Hepsi on birin katı. Arkadaşlar bakın. on bir tane A artı B eşittir yirmi iki olabilir. Bu durumda A artı B iki yapar. A artı B iki ise de A'yı bir, B'yi bir alırım. O zaman da on bir artı on bir yirmi iki yapar. A artı B dört de olabilir. O zaman mesela atıyorum bire üçtür. on üç ile otuz birin toplamı yine yapar. A artı B'yi on iki de alabilirim. Mesela altı altı veririm. altmış altı artı altmış altı kaç yapar arkadaşlar? yüz otuz iki yapar. yüz on yedi de verebilirim buna. Toplamları on yedi. Buna dokuz, buna sekiz veririm. doksan sekiz artı doksan sekiz yüz seksen yedi yapar. Ama bunlara yirmi veremem. Çünkü A ile B'nin toplamı yirmi ise burada iki rakamın toplamını yirmi yapamam. İki rakamın toplamı maksimum on sekizdir. O da dokuz artı dokuz. dokuzdan büyük bir rakam olmadığı için toplamları yirmi olan iki rakam yoktur. O yüzden bu iki sayının toplamı iki yüz yirmi olamaz. İki basamaklı bir sayının toplamı maksimum doksan dokuz çarpı ikidir arkadaşlar. Yani yüz doksan sekizdir. yüz doksan sekizden daha büyük iki tane iki tane sayının iki tane iki basamak sayı toplayıp yüz doksan sekizden daha büyük bir sayı elde edemezsiniz. yüz doksan dokuz elde edemezsiniz mesela. Tamam, o yüzden cevabımız E şıkkı olmuyor. onla devam ediyorum. A, B, C birbirinden farklı rakamlar ve C B, A, A iki basamaklı doğal sayılar. Bak C B ve A A. C B eksi A A farkı kaçtır? Hmm. Şimdi bak güzel bir şey gördüm. Ben bunları toplasam şöyle. Burada artı A, burada eksi A var ya, bunlar gidiyor. E, yuk aşağıda C, yukarıda B kalıyor. C eksi B dört artı beşten dokuz oluyor. Şimdi C eksi B dokuz ise arkadaşlar bunlar da birbirlerinden farklı rakamlar. O zaman mesela buna dokuz, buna sıfır verebilir miyim? Verebilirim. A, B bir rakam diyor. Sonuç olarak e, herhangi bir problem yok. B'ye sıfır verirsem de A dört olur. Bak şimdi A, B, C. Değer vereceğim. C'ye dokuz verdim. O zaman B sıfır oldu. Ee, A'ya da dört verdim. Çünkü B sıfır iken A dört olur. Şimdi buna sekiz versem, aha, sekizden bir rakam çıkartılarak dokuz elde edemeyiz. Demek ki tek bir değer var. dokuz, sıfır ve dört. Arkadaşlar dokuz, sıfır ve dört. C B diyor. C'miz dört, B'miz sıfır, kırk eksi A A diyor arkadaşlar. E, bu arada ben şunu yanlış yapmışım. A B C demişim. C'nin dokuz, B'nin sıfır, A'nın dört olması lazım. O yüzden burası hatalı oldu. C B dediğimiz sayı doksan oldu. dokuz ve sıfırdan. A A dediğimizde kırk dört oldu. doksan eksi kırk dörtten cevabımız kırk altı, yani C şıkkı olacak. onuncu soruda. Geldim on bire. X, Y ve Y X iki basamaklı sayılar olmak üzere A B C eşkenar üçgen, A B eşit X Y ve B C eşit Y X eksi kırk beş ise bu üçgenin çevresi en fazla kaç santim olabilir? Şimdi A B'miz X Y'ymiş, tamam mı? B C'miz Y X eksi kırk beşmiş. Şimdi buraya da mesela ne diyelim? A B diyelim arkadaşlar. Hatta buraya A B dememize gerek yok. Bu, bu, buraya rakam da verebiliriz. Şimdi eşkenar üçgen diyor. Buranın artık bir anlamı kalmadı. Çünkü arkadaşlar bunlar eşit olmalı. Eşkenar üçgende kenarlar eşittir. Yani X Y'nin eşit olması gerekiyor Y X eksi kırk beşe. Aha. O zaman eksi kırk beşi bu tarafa, bunu da bu tarafa atalım. Y X'in yanına X Y eksi olarak geldi. Eksi kırk beş de artı kırk beş oldu. Şimdi bak. Burası on y. bir y çıktı dokuz y. Burası x. on x çıktı dokuz x eşittir kırk beşe. Her iki tarafı dokuza bölersem, y dokuz parantezine alıp bölersem y eksi x kırk beş bölü dokuzdan beşe. Y eksi x beşmiş. Şimdi o zaman bu üçgenin çevresi en fazla diyor. O zaman x y'yi, yani kenarı olabildiğince fazla seçelim. Buraya dokuza dört diyebilirim. sekize üç diyebilirim. yediye iki diyebilirim. altıya bir diyebilirim. beşe sıfır diyebilirim. Hatta beşe sıfır diyemem. Çünkü beşe sıfır dersem x sıfır olur. X y iki basamaklı sayı olduğu için x sıfır olamaz. O zaman x'i buraya seçebileceğim en büyük sayı seçeyim. Yani kırk dokuz seçeyim. Çünkü bir kenar ya o. Bir kenar ne kadar büyük olursa çevrede o kadar büyük olur. O zaman bir kenarımız kırk dokuz. E o zaman çevremiz kırk dokuzdan üç tane olduğu için, çünkü eşkenar üçgende bütün kenarlar eşit. kırk dokuz çarpı üç olacak. kırk dokuz çarpı üç de arkadaşlar yüz kırk yediye eşittir. Cevabımız da C şıkkı olarak bulunmuş olacak. on iki. B C üç basamaklı rakamları farklı soru. Yalnız kallavi ha. Bak görüyor musun? Paragraf. A B C üç basamaklı rakamları farklı sayısında, yani A B C'nin rakamları farklıymış. üç basamaklıymış. Ve A küçük B küçük C. E, yüzler basamağı onlar basamağından, onlar basamağı da birler basamağından küçükmüş. Bu şart sağlanıyorsa bu sayılara sıralı sayı denirmiş. Peki.
Ankara'da sıralı kebap var. Biraz pahalı ama güzel. A beş iki üç basamaklı bir sayı olup sıralı sayı değildir. Ali bu sayının herhangi iki rakamının yerini değiştirdiğinde sıralı sayı elde ediyor. Buna göre A rakamı kaç farklı değer alır? Çok güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar A beş iki. Bu sıralı sayı değil. Zaten sıralı sayı bence de değil. Çünkü iki beşten küçük. Halbuki sıralama şu olmalı. A küçük beş küçük iki olmalıydı. Ama beş ikiden küçük değil. Bir kere bu iki arkadaşlar ya onlar basamağına gidecek. Tamam mı? Çünkü herhangi iki rakamının yerini değiştirdiğinde sıralı sayı oluyor. Ya da buraya gidecek. Şimdi diyelim ki A ile ikinin, A ile ikinin yeri değişsin. Yani iki birler basamağına gitsin. O zaman A ile ikinin yeri değişirse iki, beş aynı kalır. Buraya A gelir. O zaman arkadaşlar bakın küçükten büyüğe sıralanıyor ya. Yani ne olması lazım burada? iki, beş, A olması lazım. A'nın en büyük olması lazım. O zaman A burada üç ola şey beşten büyük altı olabilir, yedi olabilir, sekiz olabilir ve dokuz olabilir. Şimdi A'nın burada dört değeri var. Şimdi A ile ikinin yer değişeceği gibi beş ile iki yer değişirse de arkadaşlar sıralı sayıya döner. beş ile iki yer değişirse sayımız şöyle olur. A, iki, beş. Burada da sıralamamız tabi yine sıralı sayı olması için A, iki, beş olmalı. A ikiden küçük sadece ve sadece bir olabilir. Çünkü niye? sıfır olamaz. sıfır rakam ama yüzler basamağına gelemez. Tamam mı? Peki. Ee, o zaman kaç tane değer bulduk şu anda? beş tane değer bulduk. Zaten arkadaşlar şıklara baktığım zaman şimdi bir de şu olabilir, bir de şu olabilir. A ile e, beşin yeri değişebilir ama A ile beşin yeri değiştiği zaman arkadaşlar sayımız beş e, A iki olur. Ama bu sıralı sayı olmaz çünkü iki birler basamağında beşten küçük kalamaz. Birler basamağındaki sayının en büyük olması lazım C'nin. O yüzden bu yer değişimini alamıyoruz. beş tane farklı değer oluyor. A rakamının cevabı da E şıkkı oluyor. Tamam mı? üç basamaklı A B C sayısında A iki B eksi üç, B'de C artı bir bağıntıları veriliyor. Buna göre yazılabilecek en büyük A B C sayısı ile en küçük A B C sayısının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar A, B, C maksimumunu ve minimumunu bulalım bakalım. Şimdi arkadaşlar A'ya verebileceğimiz maksimuma bir bakalım. A'ya zaten maksimum dokuz verebiliriz. A'ya dokuz verdiğimiz zaman o zaman bu tarafa attığımız zaman iki B eşittir on iki yapar. Buradan da B eşittir altı yapar. Buradaki denkleme göre. B'ye altı aldık. B yerine altı yazarsam da biri karşı tarafa attığım zaman C beş. Yani dokuz yüz altmış beş alabilecek en büyük sayı. Şimdi en küçük için A'ya küçük bir değer vermeye çalışalım. Mesela A'ya bir verelim.
A'ya bir verirsek iki B eksi üç eşittir birden iki B eşittir dört, B eşittir iki olur. A'ya bir verirsem B iki oluyor. B'ye iki verirsem C de bir oluyor. Rakamları farklı falan dememiş arkadaşlar. Direkt bunları toplayabiliriz. Bunları toplarsak beş bir daha altı, sekiz, burası da on. Yani cevabımız arkadaşlar bin seksen altı yapar. O da E şıkkında mevcut. on dört. Diyor ki üç basamaklı bir A B C sayısının sağına iki rakamı yazılınca sayının değeri dört bin iki yüz on dört artıyor. Artı B artı C toplamı. Şimdi A B C sayısının sağına iki rakamı yazılıyor. O zaman A B C iki oluyor. Bu hali eskisine göre ne kadar fazlaymış? dört bin iki yüz on dört. Demek ki eski, yenisi eski, eskisi dört bin iki yüz on dört. Çözümleyelim. yüz A on B C pardon bin A binler basamağı o. bin A artı yüz B artı on C artı iki. Burası da yüz A artı on B artı C ama eksi olduğu için eksi yüz A eksi on B eksi C oldu. Eşittir dört bin iki yüz on dört. Şimdi şöyle yapalım. bin A'dan yüz A çıkarttığım zaman dokuz yüz A kalır. yüz B'den on B çıkarttığım zaman doksan B kalır. on C'den bir C çıkarttığım zaman dokuz C kalır. Eşittir. Bu ikiyi de karşıya şutladığım zaman dört bin iki yüz on iki olur. Tamam. Şimdi solu dokuz parantezine alırsam dokuz parantezinde yüz tane A artı on tane B artı bir tane C olur. Sağ tarafta dört bin iki yüz on iki olur. dört bin iki yüz on ikiyi pardon dört bin iki yüz, evet dört bin iki yüz on iki doğru. dokuza bölelim, sadeleştirelim yani. kırk ikide dokuz e, dört kere var. dokuz kere dört otuz altı. altmış birde dokuz e, yedi kere yok, altı kere var, elli dört. Buradan yedi geldi. yetmiş ikide dokuzda sekiz kere var. Yani bunlar sadeleştirdiğimiz zaman yüz tane A artı on tane B artı bir tane C kaça eşit oluyor? dört yüz altmış sekize. Arkadaşlar zaten yüz A artı on B artı C A B C üç basamaklı sayısının çözümlenmiş hali. Bunun sonucu dört yüz altmış sekiz geldiğine göre demek ki A dört, A dört, B altı, C de sekiz. Bize A artı B artı C'yi soruyor. dört artı altı artı sekizden on sekiz. Yani cevabımız B şıkkı olarak bulunmuş olacak. on dört.
on iki, on, dokuz, yedi. Bunlar çok güzel sorulardı. dört, dört de iyiydi. Bu soruları arkadaşlar güzel bir şekilde anlıyoruz ve sindiriyoruz içimize. İçimize sindirmemiz çok önemli. Kalbimizin girmediği yerde sıkıntı yaşarız. Şimdi canlarım, sayı çözümleme Zero Test biri de böylece halletmiş olduk. Kampımızın otuz yedinci adımının sonuna geldik. otuz sekizinci adımda Zero Test ikiyi çözeceğiz sayı çözümlemenin ve sayı çözümlemeye de veda etmiş olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. otuz sekizinci adımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.